Miryokefalon Muharebesi, 17 Eylül 1176 tarihinde Anadolu Selçuklu Devleti ile Bizans İmparatorluğu arasında gerçekleşen ve Türklerin Anadolu'daki hakimiyetini pekiştiren tarihi bir dönüm noktasıdır. II. Kılıç Arslan komutasındaki Anadolu Selçuklu ordusu, Bizans İmparatoru I. Manuel Komnenos'un büyük ve iddialı ordusunu, bugünkü Denizli yakınlarındaki Honaz Dağları civarında yer alan Darboğaz geçidinde pusuya düşünerek ağır bir yenilgiye uğratmıştır. Bu savaş, Malazgirt Zaferi'nden sonra Anadolu'nun Türk yurdu olma sürecini tamamlayan ikinci büyük kırılma noktası olarak kabul edilir. Bizans'ın Anadolu'yu geri alma umutları bu yenilgiyle büyük ölçüde sona ermiş, Selçuklu Devleti ise bölgedeki gücünü artırarak siyasi ve askeri prestijini üst düzeye çıkarmıştır. Aynı zamanda bu muharebe, coğrafi avantajların ve savaş stratejisinin ne kadar önemli olduğunu göstermesi açısından da dikkat çekicidir. Miryokefalon'da alınan bu zafer, yalnızca bir askeri başarı değil, aynı zamanda Anadolu'nun ebedi bir Türk yurdu haline geliş sürecinde atılmış sağlam bir adımdır.